Ya ben niye geliyorum hiç tanımadığım insanın doğum gününe?
Ay böyle söyleyeceksen sen gelme. Ben kendim giderim. Ay zaten geç kaldım.
Ya doğum günüsü işte klasik. Gideceğiz orada, yok bir doğum günü fotoğrafı, yok pastası falan.
Şak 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 tamam.
Sen harbi gıcıksın ha.
Yalan mı kızım Allah aşkına? Birbirinin aynı yirmi beş tane fotoğraf çekeceksiniz. O seninkini beğenecek, sen onunkini. Klasik ego tatmini işte yani.
Ay sen nasıl kutluyorsun doğum günlerini? Kraliyet usulü mü?
Ben doğum günü kutlamam.
Aha, aa, ne kadar farklısın. Çok cool bir tercih. Ama biz aptallar böyle kutluyoruz işte, ne yapalım?
Ne alakası var kızım? Boş boş konuşma.
Evet, niye kutlamıyorsun? Farklıyım ayaklarını yapıyorsun işte.
Kutlamıyorum çünkü annem beni doğururken ve ve vefat etmiş.
Ben, ben bilmiyordum Ferdi. Özür dilerim.
Şey değil, gel.
Bilmiyordum. Hele şükür geldik. Hadi.
Ya yok sen gir, ben bekliyorum.
Ya olmaz öyle şey. Hadi en yakın arkadaşım diyorum ama.
Ya şimdi tanımıyorum etmiyorum falan, ben hiç rahatsız etmeyeyim sen.
Hadi hadi. Geç kaldık zaten. Gel.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğmuş benim arkadaşım.
Sen neredesin ya? Hayırsız.
Vallahi kesin bugün de gelmeyecek dedim. İki dakika önce gıybete başlamıştım sonra kızlara.
Başlar bilirim. Anında gömer adamı. Kızım sen doğmuşsun bugün. Ben gelmez miyim hiç? Al bakalım.
Ben bilemem artık. Sağ ol.
Ee, merhaba. Ferdi ben, nice yıllara.
Teşekkürler.
Siz tanışmadınız tabii. Ferdi, Serpil.
Şimdi anlaşıldı hanımefendinin neden ortadan kayboldu.
Bak ya ne diyor? Saçmalama.
Ne diyorum Derya, ben daha ne diyeyim artık? Baksana olan olmuş zaten. Ferdi'cim tebrik ederim. Vallahi bugüne kadar kimseler bunun kalbini çalamadı. Helal.
Ya kızım sen pastanı kessene boş boş konuşacaksın hadi.
Keseceğim keseceğim de sen gelsene benimle bir dakika. Ee, kısa bir makyaj hemen geliyoruz biz hemen. Sen otur kaynaş. Şey kaynaş konuş. Kız sen ne biçim arkadaşsın ya? Hem sevgili yapıyorsun hem haber vermiyorsun. Aşk olsun vallahi.
Ya ani ol dedim ya.
Bırak Allah aşkına Derya. Kızım yalnız çok yakışıklı çocuk ya. Nereden buldun bunu? Ne iş yapıyor?
Ee, Çin lokantası işletiyor. Hı hı.
Ha, zengin.
Yok değil. Küçük çaplı bir şey.
Zengin, zengin. Bana bak nerede tanıştın bunu? Beni de götürsene öyle yerlere ya. Ne biçim arkadaşsın? Hiçbir şey yapmıyorsun.
Ya bugün senin günün kızım. Hadi başka gün anlatırım.
Vallahi bırakmam anlatacaksın ha.
Ya hadi.
Aman Derya. Üf. Bana bak Ali Rıza amca nasıl oldu?
Çok kötü. Hastalığı iyice ilerledi. Hapishane koşulları ortada.
Canım benim ya. Çok özledim kızım ben seni. Hadi gidelim seninki yalnız kalmasın. Ferdi'cim, sevgilini getirdim. İade ediyorum. Görüşürüz, iyi eğlenceler.
Sevgilim mi dedi o?
Öyle sandı. Ne yapayım?
İyi. Da keşke şey yapsaydın. Yani önceden bir açılsaydın bana, şimdi her şeyin de bir raconu var değil mi?
Ay çok adisin.
Derya. Gelsenize fotoğraf çekelim. Hadi Ferdi. Tamam bir de ikisini alsana sen. Şöyle. Tamam. Hadi pastayı ye. Ee, tekrardan çok memnun oldum. Kızımıza iyi bakıyorsun, tamam?
Tamamdır, sen de tekrardan iyi ki doğdun.
Teşekkür ederim. Sen de ortalıktan bir yere kaybolma, yarın beni arıyorsun, tamam mı?
Tamam kuzucuğum hadi iyi bak kendine.
Sen de. Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
Hadi yürü bakalım aşkım.
Sus ya, sus. Ay inanamıyorum ya attığım yalanlara. Ay bizi sevgili sandı, ben de bozmadım, ne yapayım?
Vallahi yani şimdi ayaküstü götürdün beni, helal olsun da.
Ya sen ne diyorsun ya? Ne deseydim yani? Ha bak Serpil, biz dolandırıcılık yapıyoruz. Bu da çeteden hırsız arkadaşım mı deseydim? Hı?
Ha şimdi hırsız olduk değil mi? Ya insan bir teşekkür eder be, teşekkür. Seninle buraya gelen de kabahat.
Ay gelmeseydim be. Başıma mı kakıyorsun şimdi?
Ya kızım saçma sapan konuşma akşam akşam, hadi yürü.
E sen var ya hödüğün tekisin ha.
Sen manyaksın asıl, sen kendine bak be.
Ya, uf.
İş nereye gidiyorsun alo?
Ya sen kim oluyorsun da bana bağırıyorsun? Ha?
Ya kızım hadi yürü, sabah işimiz var hadi.
Sen git, ben kendim gelirim.
Ya kızım Kandemir abi seni bana emanet etti, tamam mı? Hadi yürü, yürü.
Ya bırak kolumu.
Geleceksin dediysem geleceksin.
Hayvanın tekisin sen.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Serpil denilen kız var ya çok haklı. Sen böyle olursan senin tabii sevgilin falan olmaz. Ya kızım hadi yürü ya. Hadi yürü. Al şunu da. Al.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?